<laughs> Evet, aranırken karakter değiştirmek yasak bizde normal. Diğer karakterine gidemiyorsun. İyice baktı mı Pusat?
10.04. İnceledim, fark ettim.
İyi dinlenmeler.
5 10.42.
10.04 iyi dinlenmeler.
<laughs> Şimdi quit atıp Floyd'a girmek zorunda aranması bitene kadar. Bayılıyorum bu olaya.
Tekrardan
Efendim?
Şefim merhaba.
Merhaba Hüsnü.
Ne yaptı Pusat?
Kasabadaki bankada
Pusat yapmadı bir şey ya. Arananlara bak dedim de bu.
Var.
Demin ben buna tesadüf ya bu Floyd dedim ya yanlışlıkla. Kafam dedim hani motor çocuğa gitti.
Deniz'in bahsettiği olay
O çocuk da aranıyormuş biliyor musun tesadüfen? Pusat'a onu gösterdim <laughs> gülelim diye.
Toros mu araç?
Onu bir gösterdim. O da şaka ağır geldi herhalde, dedi ki ben bir 10.42 vereyim bir dinleneyim dedi.
Üzüldü.
Üzüldü. Dinleneyim. Sen Adam mısın? Adamlı mısın? Lincoln'lu musun?